Erdemli Kanlı Divane Ören yerindeyiz. Aslında e, Kanlı Divane ismi halk arasında konulmuş bir isim. E, mitolojideki adı Kanitellis Ören yeridir. Kanlı Divane isminin hikayesi şöyle. E, buradaki karstik çukur, obruk dediğimiz karstik çukurun iç yüzeylerindeki e, yamaçlar kızıl bir renktedir. Bu kızıl renkten dolayı Kanlı ismini almıştır. Divan sözcüğü, divane sözcüğü de şöyledir. on dokuz ve yirminci yüzyıllarda e, Yörük, e, Türkmen aşiretleri daha doğrusu burayı e, burada e, iskan tutmuşlardır, yerleşim yapmışlardır. Ve onların e, zaman zaman aralarında yaptıkları divan toplantısından dolayı da divane ismi oluşmuştur. Kanlı Divane'nin hikayesi böyle. Ama asıl adı Kanitellis Antik Kenti'dir. Oldukça popüler bir antik kentidir bu Mersin sınırlarında. Mersinler dışarıdan gelen misafirini ilk önce buralara getirirler, buraları gezdirirler. Gerçekten ayakta kalmayı başarmış çok fazla sayıda eser var burada. Kuzey yamaçtaki kiliselerden tutun da Kraliçe Aba'nın e, anıt mezarına kadar karşımızda gördüğünüz e, poligonal, poligonal duvarlı Helenistik kule gibi çok fazla sayıda eser var. Burada en ilginç e, oluşum, doğal oluşum aslında e, karstik çukur, obruktur. E, bu çukurun e, kutsallık kazanmasının sebebi de antik dönemde e, devasa e, doğa e, ne, ne diyelim doğal görüntülü e, oluşumlar her zaman sonraları kutsallık kazanmıştır. Ve bu sebepten de e, çevresinde ibadet yerleri çok fazla sayıda yer almıştır. Karstik Çukur'un güney yamacında e, bir alçak kabartma vardır. Alçak kabartmada bir aile var. E, bir erkek, bir kadın ve dört çocuğundan oluşan bir alçak kabartmadır bu. Çocukların hepsi ayaktadır. Üç kız ve bir erkek. Ee, anne ve baba e, oturuyor ve yüzlerinde bir üzüntü ifadesi var. Ellerini başlarına götürmüşler ve yaşadıkları bir matemi yansıtıyorlar muhtemelen. Ve onların koruyucusu olarak da iki tane asker kabartması e, sol tarafında yer alıyor alçak kabartmanın ama bugün buradan onu gözlemek mümkün değil. Çünkü doğal e, zemin, doğal bitki örtüsü o kadar büyümüş ki tabanda. Gerek e, antik e, şey karstik çukura inilen antik merdivenler olsun, gerekse sağ taraftaki iki tane asker kabartması olsun. Bugün ağaçların arkasından e, kalmıştır. E, cennet cehennem çukurlarının oluşum şekli neyse Kanlı Divane'deki karstik çukurun oluşum şekli de odur aslında. Bu da Mersin'in coğrafi yapısıyla e, bağlantılı bir durumdur.